Dolara karşı oluşturulan ortak para birimi BRICS'in banknotu yayımlandı. Rusya'nın Güney Afrika Büyükelçisi İlya Rogachev, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki mevkidaşına sembolik BRICS banknotu hediye etti. Böylece ilk sembolik BRICS banknotu görücüye çıktı. İran Haber Ajansı İRNA'nın haberine göre Rogachev, anı banknotunu BAE'nin Pretoria'daki Büyükelçiliğinde ülkenin BRICS'e katılımı münasebeti kapsamında düzenlenen bir resepsiyonda takdim etti. Ajansa göre diplomat banknotun Rusya'da üretildiğini ifade etti. Ajans bunun yanı sıra banknotun fotoğraflarını da yayımladı. Orta kısmında grubun 5 üyesinin Brezilya, Çin, Hindistan, Rusya ve son olarak Güney Afrika ulusal bayraklarının bir halka içinde yerleştirildiği görülüyor. Aynı zamanda her bayrağa resmi dillerden birinde yazılmış ülke adı eşlik ediyor. Söz konusu bayrağın üzerinde her bir ülkeyle ilişkili bir mimari simge veya kültürel alanın görüntüsü de bulunuyor. Öte yandan Rusya'nın sembolü Moskova Kremlin'in bir panoramasından da oluşuyor. Bununla birlikte ilgili banknotun arka yüzünde Cezayir, Arjantin, Bahreyn, Belarus, Venezuela, Mısır, Zimbabwe, Endonezya, İran, Kazakistan, Meksika ve Nijerya'nın devlet bayraklarının yanı sıra Afganistan'ın radikal örgüt Taliban tarafından ele geçirilmeden önce kullanılan bayrağı ve Bangladeş'in 1972 yılında değiştirilen eski bayrağı bulunuyor. Ön ve arka yüzün her bir köşesinde BRICS Yeni Kalkınma Bankası'nın adı yer alıyor. BRICS, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın ekonomilerini kastetmek amacıyla kullanıldı. BRICS bu ülkelerin İngilizce isimlerinin baş harflerinden meydana geliyor. Hızlı bir gelişim içerisinde yer alan BRICS ülkelerinin 2050 yılında önemli bir konumda olacağı öngörülüyor.